İyi akşamlar. Bir gün daha geride bıraktım. Yine her zaman yaşadığım klasik bir gün yaşadım. Kalktım sabah köründe, işimi yaptım. Borsayla ilgilendim ve günü bitirdim. Bu kadar yapmam gerekenleri yaptım. Şimdi size bunlardan bahsetmeyeceğim. Size bahsetmek istediğim şey şu. Ben şunu fark ettim. Bunu daha önce fark ettim ama burada anlatmamıştım. Bunu anlatmak istiyorum. Bir kişi bana, yakın bir arkadaşım bana oturup hayatında olanları bitenleri anlattığında, yolunda gitmeyen şeyleri anlattığında ya da yoluna sokamadığı şeyleri anlattığında ben o insana her zaman şunu diyorum. Bak diyorum, bu işte belki bunu başaramamış olabilirsin ama bak şu konuda da iyi ilerledin. Bak burada da iyi bir yerdesin. Bak o kadar mücadele de verdin. Bunları da es geçme, tamam mı? Sen gayet sabırlı bir adamsın. Bir şeylerin hakkını veriyorsun. Üzerine koyarsın, yapabilirsin. Ondan sonra bunları da görmemezlikten gelme diyorum. Fakat kendi hayatımda bunu çok uzun süre yaptım. Kendi verdiğim mücadeleleri, kendi başardığım ufak da olsa bazı şeyleri görmezden geliyorum ki bak hala diyorum ufak da olsa ama çok da ufak şeyler değil. Mesela ben kendi hayatımdan örnek vereyim. Ben şu 4 yıl içerisinde 3 tane farklı şehir değiştirdim. 3 tane farklı iş yaptım. Ve bunları yapma amacım tamamıyla trade odaklı olmamdı. Çünkü herhangi başka bir işte kariyer yapmak istemiyordum. Diyordum ki ya ben trade'den devam edeceğim. Ama bu trade'den devam ederken aç kalıyorum. Para kazanmam lazım. O yüzden bir yerde çalışmam lazım. Kafasıyla girdiğim işlerde. Yeri geldi üniversiteden mezun oldum. İyi bir puanla mezun oldum. İyi bir sınav puanı aldım ama hep kafamda bu işler vardı. Gece uyuduğumda beni rahatsız ediyordu ve hala bu kafada devam ediyorum. Çünkü hayalim var ve bundan vazgeçmiyorum. Ve dönüp baktığımda 4 yıl o kadar zor işlerde çalıştım ki, o kadar zor sıkıntılar çektim ki ve bir şekilde hala vazgeçmedim. Yapıyorum, uğraşıyorum ve bu çok takdir edilesi bir şey ve artık kendimi takdir ediyorum. Şu an bile sırf bu trade işini devam ettirebilmek için sabahın köründe kalkıp işe gidiyorum. Eminim çoğu kişinin katlanamayacağı bir şeye katlanıyorum. İnsan olduğumuz için katlanamayacağımız şeyler yok. Her şeye katlanabiliriz. Yani katlanamayacağımız bir şey yok, öyle diyeyim. Her şeye katlanabiliriz. O sınırlarım çok genişledi artık. O yüzden hakkımı veriyorum. Diyorum ki Burak sen gerçekten mücadele ediyorsun. Vazgeçmedin, bırakmadın. Çok mücadele verdim gerçekten. Uğraşıyorum. Hala şeyin peşindeyim. Kalkıp her gün YouTube'a video çekiyorum. Başka şeyler de yapıyorum. Onları anlattım zaten. Hala belli bir mücadelenin peşindeyim. Yeri geliyor disiplinden çıkıyorum. Başa sarıyorum ama o başa sardığım gün diyorum ki tamam bugün kendini toparla ve yarın ne yapabileceğine bak. O yüzden kendimi de çok geliştirdim bugüne kadar. Vücudumu değiştirdim. Kendimi bilişsel açıdan geliştirdim. Yabancı dilimi çok iyi bir seviyeye getirdim.
Hiç mücadeleyi bırakmadım. Her zaman güçlü kalmaya çalıştım. Ve hala umutluyum. Ciddi anlamda umutluyum ve sabah çok kolay bir şekilde kalkabiliyorum. Kalktıktan sonra biraz zorlanıyorum. Ama hala deli gibi plan yapıyorum. Yeni yıl geleceği için çok mutluyum tekrardan. Ve aslında bu YouTube videolarına tekrar başladığım için de çok mutluyum. Bu YouTube videolarının bugün bu seviyede olduğuna bakmayın. Yarın başka seviyede olacak. Tek önemli olan disiplinli olmak, devamlılık sağlamak diyorum. O şekilde o yüzden kendinizi çok hırpalamayın. Bir durup düşünüp bakın. Yani başardığınız şeylere bakın gerçekten. Yapmanız gereken bu. Ve vazgeçmeyin, devam edin. Bir şeyler olacaktır hayatınızda. Bunları diyeceğim sadece. Durum bu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao.